Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Bu dersimizde daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum TRT kaydında Urfa türküsü olarak geçen Fırat Kenarının İnce Dumanlı isimli eseri solfej olarak seslendireceğiz. TRT notasını şu anda görüyorsunuz. Kaynak olarak Mahmut Güzelgöz, Tenekeci Mahmut Güzelgöz görünüyor. Mehmet Özbek ondan derlemiş. Fakat bunun video bilgilerinde bulacağınız ders videosunda da anlattım. Bu eser bir Urfa türküsü değil. Bu eser bildiğiniz Saadettin Kaynak bestesidir. Eserin bestekarı Saadettin Kaynak. Arkadaşlar bunu unutmayın, çok önemli bir konu. Yani neden böyle bir eseri Urfa türküsü diye kayıt altına aldılar? Hiçbir değişiklik yok. Aynı eser. Bilmiyorum. Böyle birkaç eser daha gözüme çarptı benim. Zaman zaman yeri geldikçe bunları anlatacağım. Eserimiz 10 zamanlı, 18'lik olarak notaya alınmış ve güzel Hüseyni bir eser. Hemen referans sesimizi alalım ve notaları okumaya başlayalım. Es, fa, sol, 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 fa, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, do, re, mi, re, do, do, si, do. Üçüncü satıra geldik. Bakın sekileme devam ediyor hala. Si, do, re, do, si, si, la, si, la, si, do, si, do, do, si, re, si, la, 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 mi, fa, mi, fa, re, mi. Evet, söz girişinde durdum. Buraya kadar olan bölüm aranameydi arkadaşlar. Şimdi söz bölümünden devam edelim. Ölçü başındaki mi'yi demin okumuştum ama buradan yeniden okuyarak başlayalım. Mi, do, re, mi, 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 fa, mi, fa, re, re, sol, fa, sol, mi, re, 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 do, re, mi, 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 fa, mi, fa, re, re, sol, fa, sol, mi, re, re, re. Gördüğünüz gibi bu iki satır birbirinin tıpatıp aynısıydı. Hemen bir sonraki satırdan ben yarimden kestim artık bölümden devam edelim. Yalnız burada bir şeyi göz ardı etmeyelim. İkinci ölçüde baştaki la'da nokta olacak, sondaki la'da nokta olacak. Onlar çıkmamış ya da yazmamışlar. Bunlara dikkat ederek okuyalım.
Re, fa, sol, la, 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 si, sol, la, si, la, si, sol, sol, fa, la, sol, la, fa, la, sol, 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 fa, fa, la, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, mi, sol, fa, sol, mi, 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 mi. Hemen ne ağlarsın yuvan mı yoktur bölümünden devam edelim. Bu sayfada artık son iki satır. Es, do, re, mi, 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 re, mi, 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 re, sol, fa, sol, fa, sol, mi, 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 do, re, mi, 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 fa, mi, fa, re. Bu arada arkadaşlar ikinci sayfaya geçeceğiz ama hece bağlarını göz ardı ettiğime şahit oldunuz. Eğitim videolarında onların göz ardı ederek okumayı tercih ediyorum. Hece bağlarını nota okurken işte aynı notalar birleştirilerek okunur. Bunu biliyoruz ama eğitime yönelik bu videolarda onları göz ardı etmenin daha doğru olduğu kanaatindeyim. Zaman zaman bazı takipçilerimiz işgüzarlık yapabiliyor bu konuda. İkinci sayfadayız. Re, sol, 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 la, fa, sol, sol, la, fa, sol, la, sol, la, sol, sol, fa, sol, sol, la, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, fa, la, fa, fa, sol, mi, fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi, sol, mi. Üçüncü satıra geçtik. Burada artık natürel fa'yı kullanıyoruz. Mi, fa, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, fa, re, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, do, do, mi, re, mi, do, re, do, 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 re, do, re, si, la, si. Es. Si, do, re, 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 do, si, do, la, si, sol, si, do, re, re, si, do, re, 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 si, do, si, do, la, si, sol, si, do, re, mi, do, re, do, si, do, si, do, re, si, la, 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 la. Evet, aslında şu dağlardan aşalım bölümüne buradan dönüş alıyor olması lazım. Yani alttan 3. satırın ikinci ölçüsünün başına dönüş alıyor olması lazım. Bu notada almamışlar. Bu notanın daha sıhhatli haline neyzen.com'dan aslında bakmakta fayda var. Bu halk müziği repertuarı içerisindeki notaydı bu arkadaşlar. Başta belirttiğim gibi bu eser bir Urfa türküsü değil. Saadettin Kaynak'ın bizatihi kendi bestesi. Bunu bilelim. Video bilgilerinde çalımıyla ilgili gerek performans videosunun gerek uzun sap bağlamayla yapmış olduğum dersin linklerini bulacaksınız. Bir başka nota solfej videosunda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.